Bedavalarına uçma bug'ı göstereceğim. Şu ekranımı açayım da koşayım. İlk önce şimdi denizin oraya gidiyoruz arkadaşlar. Bunu bilmeyenler varsa abone olup like atmayı unutmasın. Aa, arkadaşlar burada kromi yaptım. Güzel olmuş mu? Denizin oraya gidene kadar 2 dakikalığına videoyu yaklaştım. Evet, gidiyoruz. Arkadaşlar burası sessiz olduğu için özür dilerim de babamın iş yerindeyim. Şu an gidiyoruz. Yüzelim. Ve o kaydıran oraya gidiyoruz arkadaşlar. Video durduruyorum. Evet arkadaşlar, şimdi kıyıya geldim ve şuradan koşma şeyini isterseniz bir önceki videomdan bulabilirsiniz videomu. Şimdi şöyle şuradan böyle yukarıları. Evet arkadaşlar, böyle şuradan şöyle zıplıyoruz ve gidiyor. Gördüğünüz gibi şurada beyaz çitler var. Buradan yukarı çıkıyorsunuz. Ve gördüğünüz gibi burada dronlar var arkadaşlar. Buraya geldiğinizde istediğiniz her yere uçabiliyorsunuz. Şu zıplaya basınca da iniyorsunuz. Gördüğünüz gibi şöyle. Beğendiyseniz abone olup like atmayı unutmayın. Herkese görüşmek üzere. Ben de azıcık uçayım ya. <laughs> Şu otelin üstüne düşeceğim arkadaşlar. Otelin üstüne. Ha bak şuradan. <laughs> Gidiyorum. Gidiyoruz arkadaşlar şu anda otelin oraya. Görüşmek üzere. Bay bay.